Uyku eğitimi gerçekten çok az bebeğe gerekli oluyor ama ailelerin birçoğuna sorduğumuzda bebeklerinin uykularının sorunlu olduklarını düşünüyorlar. Beyana göre uyku eğitimi vermek bu nedenle tek başına yeterli olmaz, çocuğu da değerlendirmek gerekir. Çünkü bebek uykusu bebeğin gelişim dönemlerine göre farklılıklar gösterir. Hangisi normal, hangisi normal dışı bir durumdur? Önce buna karar vermek gerekir. İlk üç ayda bebekler anne karnındaki gibi gece gündüz ayrımı çok olmadan istediği zaman istediği yerde uyurlar. Üçüncü ayda olduktan sonra yavaş yavaş yatağa alışmaya başlarlar ancak tam olarak moro refleksleri kaybolmaya başladıktan sonra biraz daha huzurlu uyurlar. Gelişimsel sıçrama dönemlerinde gündüz çok uyaran aldığında yine uykular sık sık bozulabilir. Yine diş çıkarma döneminde, burnu tıkalı olduğunda, hastalık dönemlerinde uykular bozulabilir ama genellikle üçüncü aydan sonra gece uzun uykular, blok uykular başlar. Gündüzleri ise çok kısacık kısacık uykular devam eder. Gündüz uykuları sadece bebek geceye kadar idare edebilsin diye vardır. Yani bebeğiniz gündüz az uyudu diye büyümesi, gelişmesi etkilenmez. Hiç endişe etmeyin. Yine altıncı ay civarı diş çıkarma döneminde de uykular dönem dönem etkilenebilir ama bu ayda bir bebeğin iki üç kez uyanıp emmesi çok normaldir. dokuz ay civarında yine gece bir iki kez emmesi, bir yaşından sonra da bazen bir, bazen iki, bazen de hiç emzirmemek e, kabul edilebilir. Ancak bebeğin gece beslenmesi kesilse bile kesintisiz uykular genellikle iki yaşından önce mümkün olmaz.